Buradayım işte. Karşındayım. Ne yapacaksın? Yine bağırıp çağıracak mısın?
Şu hale bak. Gözlerine bakacak cesaretim bile yok artık.
Yine aynı bakış mı bu? Yine mi gerçek yüzümün peşine düştün? Bana bakınca tek gördüğün yalanlardan bir maske mi?
Sevgilim bu nasıl aşk hikayesi? Ne sen varsın ne ben varım.
Gözlerindeki bu korkuyu ben mi yarattım?
Baktım senli benli sayfalara, yazdığımız her şey yarım.
Böyle mi bakacaksın artık bana?
Ne söz vermiş tutmuşuz,
Konuşmadan anlaştığımız bir zaman vardı bizim.
yemin etmiş unutmuşuz.
Şimdi bu korkunç suskunlukla mı öldüreceksin beni?
Birbirimizden giderken bile konuşmamışız, susmuşuz.
Gerçekleri bilmen lazım artık. Benim neye inandığım, büyük ihanetimi duyman lazım.
Ne yapacaksın bana?
Gelip kapına dayansam,
En büyük kötülüğü yaptım ben sana.
elimde bir demet çiçek.
Seni kendimden koruyamadım ben.
Ben özür dilerim, sen affedersin. Perperişan gelirim, kabul edersin. Sadece sarılıp birbirimize ağlayalım mı ne dersin?
Nasıl? Nasıl inanırsın?
Ne söz vermiş tutmuşuz, yemin etmiş unutmuşuz.
Nasıl yapabildin?
Birbirimizden giderken bile konuşmamışız, susmuşuz.
Nasıl inanabildin? Bunlar için mi yaktın canımı? İki düzmece belge. Birkaç yalan fotoğraf. Nerede ne zaman söylendiği belli olmayan bir ses kaydı.
Ha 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 ha
Ben sana güvendim. Benimle öl desen ölürdüm.
ha
Sormazdım niye diye.
ha ha.
İnsan canını esirgemeyenden canını esirger mi? Ben de esirgemezdim.
Sevgilim bu nasıl aşk hikayesi?
Güvenme diye sorsalar hiç düşünmez senin adını verirdim.
Senle değil benle değil. Nasıl çekip gittik birbirimizden?
Artık.
Sebep neydi belli değil. Ne söz vermiş tutmuşuz, Yemin etmiş unutmuşuz. Birbirimizden giderken bile konuşmamışız, susmuşuz. Gelip kapına dayansam, elimde bir demet çiçek.
Seninle artık konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı bizim.
Ben özür dilerim, sen affedersin.
Her şeyi açıklayabileceğim bir zaman vardı.
Perperişan gelirim, kabul edersin.
O zaman geçti.
Sadece sarılıp birbirimize ağlayalım mı ne dersin?
Konuşman gereken zamanı bilemedin madem. Susman gereken zamanı bil hiç değilse.
Ne söz vermiş tutmuşuz, yemin etmiş unutmuşuz. Birbirimizden giderken bile konuşmamışız, susmuşuz. Ne söz vermiş tutmuşuz, yemin etmiş unutmuşuz. Birbirimizden giderken bile konuşmamışız, susmuşuz. Gelip kapına dayansam, elimde bir demet çiçek.